Merhaba, bu videomuzda tekli kupa presimizin kullanımını anlatacağız. Sıcaklık, zaman ayarı nasıl yapılır, kupaya baskı nasıl uygulanır, detaylı bir şekilde bunun anlatımını yapacağız. Presimizin elektrik bağlantılarını yaptık. Hemen şöyle yan tarafında açma kapama düğmesi var. Buradan makinamızı açıyoruz. Yanında düğmemiz daha var. Bu kaçak akım rölesidir. Bunu kesinlikle kullanmıyoruz. Ekranımızda 4 adet tuş bulunmakta. Sağ tarafta en baştaki tuşumuz zamanı başlatmak içindir. Ortadaki mod tuşu sıcaklık ve zaman ayarını girmek için kullanıyoruz. Sağ ve sol taraftaki ok tuşları ise değerleri yükseltip düşürmek için kullanıyoruz. Isıtıcının arkasında basınç ayarı yapmamız için ayar kolumuz var. Kupanın çapına göre basınç ayarını buradan yükseltip düşürebiliyoruz. Sol tarafa çevirdiğimiz zaman sıkma işlemi yapıyor. Sağa doğru çevirdiğimiz zaman ise basıncı biraz daha düşürüyor. Sıcaklık ve zaman ayarı nasıl yapılır? Ekranda bunu göstereceğim. Mod tuşuna bir kere basıyorum. İlk çıkan değer sıcaklıktır. Sol taraftaki ok tuşunu kullanarak sıcaklığı düşürebiliyorum. Sağ taraftaki ok tuşunu kullandığım zaman ise sıcaklığı yükseltebiliyorum. 190 dereceye ayarlayacağım. Ayarladım. Mod tuşuna bir daha basıyorum. Çıkan ikinci değer ise bu da sıcaklıktır. Bunu da sağ ok tuşunu kullanarak yükseltip soldaki ok tuşunu kullanarak düşürebiliyoruz. 190 dereceye ayarladım. Mod tuşuna bir daha basıyorum. Çıkan değer ise zamandır. Bunu da sol taraftaki ok tuşunu kullanarak düşürüyorum. Sağ taraftaki ok tuşunu kullanarak da yükseltiyorum. Bunu da 180 saniyeye ayarlayacağım. Evet, 180 saniyeye ayarladım. Çok kısa bekliyorum. Girdiğim sıcaklık ve zaman değerini makinamız hafızaya aldı. Amaçlı tekrar teyit edelim. Mod tuşuna bir kere bastık. İlk çıkan değer sıcaklık. Bir daha bastık. İkinci çıkan değer de sıcaklık. Bir daha bastık. Üçüncü çıkan değer zamandır. Kupa baskısı nasıl yapılır? Kısaca onu da göstereceğim. Makinamız 190 derece 180 saniyelik süreye ulaştı. Kupamızı presin içine koyuyoruz. Ortalı bir şekilde Sonra kolu şuradan kapatıyoruz ve zamanı başlatıyoruz. Süre bittiği zaman otomatikmen makina sinyal verecek. Sinyal verdiği zaman kupamızı makinenin içinden çıkarıyoruz. Bu preste farklı kupalara baskı yapabiliyoruz. Tabii bunun için farklı ısıtıcılar almamız lazım. Türk kahve fincanı şöyle gösterelim. Nescafe fincanı, Windsor kupalar vesaire kupalara baskı yapabiliriz. Bu kupalara baskı uygulamak için gerekli ısıtıcılar stoğumuzda mevcuttur.